Dayanamadık, ablaya da bir günaydın, hayırlı sabahlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Hoş geldiniz.
Anne, niye yemiyor?
O yemez. Oğlum, ben ona lekkali verdim. Sabah o yemeğini yedi. Azat'ım, sen de günaydın de. Bak Azat yumurtasını yiyor. Ablasının aldığı tospikli yumurta şeyine koydu.
Bir de arabası var.
Evet, onu sana Şebnem abla aldı.
Onun bir de arabası var biliyor musun?
Evet, arabası da var.
Arabasında menemen yiyebiliriz.
Tabii ona da melemen koyarız. Kızlar koyar. Bugün dedim ki sabah kalktık yani daha şimdi şu anda saat erken de 9'a geliyor. Çok güneşti, hava hiç şey değildi. Anam, ben bir yumurta haşlayıp <laughs> gelene kadar acayip yağmur yağıyor şu an.
Yağmur.
Ben dedim Can işten gelir, bahçeye gideriz.
Yağmur
Bir baksanıza roka nasıl kudurmuş. Tabii ki sık ekmişim biraz da. Şimdi ara ara yeriz, seyrekleşir.
Yağıyor ki yağmur.
Anlamadım işte, böyle serpiştirmiştim ya. Biraz çok olmuş. Biraz biraz büyüsün. Zaten ara ara kopartıp yiyoruz şöyle. Heh. Ama seyrekleşir. Burada da reyhan var. Reyhan baya geç çıkıyormuş.
Yağmur niye
Daha yeni yeni çillenmeye başlamış.
Yağmur.
Ha.
Yağmur neden yağıyor?
Yağıyor. İşte eşyalar büyüsün diye. Burada da maydanozumuz var. Şu tarafta da roka var kız. Yok, tere var. Öbür diğeri rokaydı. Bu da tere.
Anne, anne, ben bunu akşam bir şey yapmıştım biliyor musun?
He. Evet, hadi gel içeri gidelim. Acayip yağmur yağıyor.
Aa,
Koş koş, yağmur ıslattı bizi. Acayip çok yağıyor hem de. Hadi bakalım.
Kapat.
Oo, kapatalım, üşüdük kız, birden kış geldi anam.
Anne bak, kış geldi artık.
Kış geldi. Biberlerim de burada. Ablalar büyüyorlar. Bakın baya biraz kendine gelmişler.
Size hıyarımı da göstereyim mi?
Biraz iyice büyüsünler de.
O da benim hıyarım.
Ondan sonra ya direkt bahçeye götürürüz.
O da benim hıyarım bakın.
Evet, o da Azad'ın hıyarıymış. Ondan sonra şeye dikeriz bahçeye.
Ben hıyar bahçede yerim.
Ha, şunu herhalde Pablo koparmış. Şunu çıkaralım içinden.
Onu da çıkar.
Ha, hadi sen yumurtanı ye.
Ama sıcak.
Soğur o şimdi. Hadi bakalım kızlar. Anam anam.
Bay bay.
Bay bay. Sonra yine görüşürüz.
Ya.
Evet kızlar, bu da benle Azad'ın kahvaltısı. Yarım tost onun, yarım tost benim. Bir tane yumurta ve bolca salatalık var kahvaltımızda, değil mi Azad'ım? Ve bu inanın ki yetiyor. Zorla bitiriyorum bazen. Tabii ekmek, tost her gün yapmıyorum. Arada bir 2-3 günde bir böyle küçük bir tost yapıyorum. Normalde sade hani tamamen ekmeksiz falan yiyorum. Öyle mecbur full gaz devam ediyoruz. Yani bırakmıyoruz. Dediğim gibi ben kendimi diyet yaparak öldürmüyorum. Çok çok düşürdüm yani yediklerimi. Öyle yine her şeyden yiyorum ama Miktarını belirliyorum. Hani önceki gibi doyana kadar <laughs> değil de tadımlık diyelim.
Anne, hayatımın içinde kan yok mu?
Öylelikle veriyorum kiloları yavaş yavaş. Tabii ki de hıp hızlı gitmiyor.
Anne, sen artık hasta değil misin?
Hey. Değilim Allah'ıma şükür oğlum.
Ama sadece ben hastayım.
O sen de hasta olma ya. Sen de hasta olma. Zaten bu şekilde de kararlıyım. Hep gittiği yere kadar devam edeceğim. Yani ulaştığım hedefe kadar.
Anne, anne, baba bana nasıl baktı gördün mü?
<laughs> Evet, bakıyor. Ondan sonra da yine ekmeğe fazla yememeye çalışacağım. Sadece kahvaltılarda tüketeceğim eğer verdikten sonra.
Meyvelerin orada.
Aynen.
Meyve.
Yoksa geri hemen alırsınız kızlar. Ne yaparsanız yapın, ister en önemli ameliyatları yapın, ister mide botoksu, mide ameliyatı,
Ben bu gel bakayım. Ama gel ki benim babam var şu o babam var oynuyor.
tüp mide, ne yaparsan yap. Yemeye başladığın an her bütün kiloları geri alırsınız. O yüzden kendiniz bir limit koymalısınız. Yani azar azar. Öyle hadi bakalım, iyice soğusun tost çünkü sıcak sıcak <laughs> yasak ya.
Gel gel ben yapma. Bak.
Soğumasını bekliyorum.
O kim?
<laughs> Can, ne hayır güldün. Kızlar Can işten geldi. Acayip yağmur yağıyor kız.
Can işten geldi, can hiç doldur, hiç boş bırakmadı.
Hiç boş bırakmayayım adamı, fırsat vermiyorum nefes alsın. Yalan atıyor kız, ben de çok seviyor gezmeyi de. Geç bu gezme demişken he.
Ama hep yorgun olduğunda söylüyor ha. Sen öyle sakarsın ki.
Tam aksine normalde hep kendi gelir der ki dışarı gidelim.
Ama işte sakarsın.
Bugün de tam ben dedim.
Sen kaçıyor, yarın nişan olacak sanki.
Yok da bir gidip hani hatırlıyorsun bir
Tamam da yani ama dükkan aha orada.
Kid Morning'de dedim bir dışarı çıkalım. Hem sana yemek yapmamış olurum Can, dışarıda yersin bugün. Hem de dedim o lokanta baya güzel ve geniş duruyordu.
Güzel de bakalım ne söyleyecek.
Simiş'in söz için evet fiyat konusu alacağız. Hani kaç para isteyecek. Bir de evden her şey söz için zaten hazırlık yapmam lazım. Alışveriş yapmam için. Aynı fiyata neredeyse gelir. Bir de Azat'la çok zor hani boyda olsam.
Aslında şey yetmiyor mu sen ne diyorlar ona? Normal kavurma, pilav bir de turşu.
Ya tamam da sonuçta onlara da para vereceğim. İçeceğine para vereceğim.
Onu demiyorum. Normalde öyle yetmiyor mu?
İşte he, normalde öyle yapacaktım ama yine para aşkım.
He, öyle iyi oluyor.
Hiç değilse et 250-300 lira et tutacak.
Ama
Sonuçta neredeyse aile de desek tek tek saydım bugün neredeyse 100 kişi varız. Rümeysa'nınki gibi.
bir de söz.
Vallahi oraya kimseyi çağırmıyor.
100 kişi.
Yok, kimseyi çağırmıyorum. Gerçekten sözü aile aile arası.
Yok yok tamam da 100 kişi sen oraya sığmaz ki zaten.
İşte bir bakacağım orası nasıldı unuttum. Tek bir kere gitmiştik.
Sığmaz oraya, en baba çok daralmak istemiyorsun 20-30 kişi fazla.
Ama şeyliydi Can, hatırlıyorsan bölüm bölümdü, bir de dışarısı var.
Tamam da o sık boğaz o zaman insanlar ne olacak?
Yo yo, hani dışarıda erkekler oturur.
İçeride de bayanlar oturur.
Anlamıyorum ki dediğim hani mesele o değil şimdi bir ahır gibi sık boğaz içeride oturmak var, bir de 20-30 kişi böyle rahat rahat cool oturmak var.
İşte bakacağım, o yüzden bakmaya gidiyorum da.
Onu demek istiyorum. Ha sen diyorsan ki ahıra girer gibi girer çıkarız. Gümbür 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 gir gümbür gümbür çık.
<laughs> Yok hani o gün zaten restoran herhalde bizden başka müşterisi olmaz.
Bilemiyorum, belki de adam vermiyordur öyle şeyleri. Daha soracağız.
Aşkım 100 tane müşteri aynı anda nereden getirecek, o kadar müşteri toplayacak? Yani sonuçta onun da karını olacak, benim de karım. Ben Azat var, gerçek çocukla hazırlık yapmak çok zor. Rümeysa'da bile çok zorlandıydım. Hani bir sürü her şeyi hazırla tek başına et. Arkadaşlar gelmişti yardıma ama çok uğraşıyorsun kızlar. Aynı masrafa geliyor. Onuymuş, yumurtasıymış, böreğiymiş, çöreğiymiş derken aynı fiyata geliyorsun. En azından tertemiz gidersin. Menülere bakacağım işte, hani en uygun menü hangisi ise herkese aynı bir tabak yemek ve bir içecek versinler yeter. Ne olacak? Zaten tatlısını, çerezini de oğlan tarafı getiriyor. Hani bizim yöremizde öyle, şimdi öyle diyorum da ne bileyim o taraf nasıl getirecek.
Getirir onlar adamlar.
<laughs> Getirir he, pastasını işte çerezini, tatlısını erkek tarafı getiriyor normalde. Rümeysa'da da öyle olmuştu. Kız tarafı da işte yiyeceklerini hem hazırlıyor. Bakalım bir vallahi hayırlı bir işe girişiyoruz artık. Daha çok var da böyle şeyleri de çok çok önceden ayarlayacaksınız.
Çok çok erken daha.
Aşkım yer kalmıyor.
6. aya girmedi.
Sen beni anlamıyorsun insanlar.
Orada düğün salonu değil ki oraya gel yer.
Ama sonuçta restoran belki o gün bir paya vardır. Belki önemli bir şey yapmışlardır.
Ya hiç sanmam.
O yüzden böyle berberi bile bir sene önceden randevu alıyorlar vallahi, sıra yok. Bekliyorsun.
Damada dahi berberi de sen alacaksın sırayı.
Mecbur. Dava berberi zaten erkek tarafı, kızın berberi.
Yok hani o termini onlar alıyor zaten.
He, o kendinin beraber giderler.
Dur hemen şuradan şey çekeceğim. Yemek yiyeceğiz ya oğlum.
He, baba para getirecek. Nasıl neyle yemek yiyeceğiz?
Neyde yemek yiyeceksin?
Öyle işte kızlar, da şunu şuraya indirim. Elim ağrıdı. Baba para çekip geliyor oğlum. Ay işte öyle bir bilgi amaçlı. Şemsiye de almadık. Azat acayip ıslanacağız şimdi aşağı inersek. Bir bilgi amaçlı dedim bir bakayım. Benim evimin önünde de restoran var ama orası Alman yeri. Bir de işte dediğim gibi sorun yer değil de sorun her şeyi benim hazırlamam. Vallahi istemiyorum ya, çok yorulurum. Dediğim gibi Azat'la o kadar zor ki. Olmuyor öyle istediğin gibi her şeyi hazırla, ondan sonra her şeyi oralara taşı, götür getir, arabayla kaç defa gidip gelecek hiç haberi yok. Ama bu şekilde bir yerde ailecek bir aile yemeği olursa en azından evde sadece elbiseni giyip çıkarsın, gerisi oraya kalmış değil mi? Bakalım ya, valla Rabbim her şeyin hayrısını versin. Herkese iyi kısmetler çıkarsın evlatlarına. 9. ayda düşünüyorlar işte, 9. ayın 17'si mi dedi Simiş, tarihi de söyledi de. He, 17'si dedi, Allah izin verirse o gün sözü yapmak istiyorlar. Öyle işte kızlar, evde de valla çamaşırlar da çok çok az kaldı.
Rabbim geldim ben.
Çocuklar bugün evde, bir Sara işteydi. O da dedim valla ben de çıkıyorum dedim. Canlan kaçayım gideyim oraları sorup gelelim eve.
Çok kaçma fazla.
Hı? Çok kaçma.
Çok kaçma. Ya çok zamanım yok çünkü uyumam lazım.
Ay yo yo.
Dün yani ben dün erken uyurdum da misafir gelince.
He, ben o kadar bir şey kaçmam canım. Sadece biraz kısa bir Lidl'e uğrarım.
Aşırı. Ya sabah zor gittim desem inanır mı?
Ufak tefek bir şeyler lazım. He, şimdi eve gidersek yatarsın kendin.
İşte öyle oluyor, uyuyamıyorum.
He, kendin uyumadın.
Bir türlü şeytanın bacağını kıramıyoruz, uyuyamıyoruz.
He, valla bazen de işte insan uykusu geliyor hemen yatıyor.
Ya ilk geldiğimde hani böyle bir tatlı uyku giriyor ya.
Bazen de he, o zaman uyuyacaksın.
O dakika bir uyusam yani bir defa öyle bir uyudum, Azap bir tokat vurdu bana.
Git buradan.
<laughs>
Bir tokat vurdu uyandı ne?
Gerçek gözüme bir tokat vurdu da gözüme değdi, yıldız çıktı gözümde. Yani o günden sonra Azad'ın yanında uyurken hani düşünüyorum, uyuyamıyorum, o yüzden uykum kaçıyor.
Ay, dikkat edin. Yok bebekti o zaman daha şimdi artık yapmıyor gayrı öyle şey.
Nasıl vurdu ama şok diye. Yok kız daha yeni vurdu. 2 ay oldu falan.
Ne zaman?
2-3 ay.
O zaman 2 ay canım. Her dakika onlar akıl değiştiriyor. Çocuklar her gün başka bir filme giriyor.
Bir de babi yatma, babi yatma.
Ha yatma diye işte ondan oynama.
Gözünü kapatma. Lan gözümü dartamıyorum. Kirbit çöpü koyuyorlar ya çizgi bölümde.
<laughs>
Gözümü dartamıyorum, babi yatma diyor. Lan nasıl yatmayayım?
Bak ya.
Dartamıyorum ki gözümü.
Öyle işte ama. Neyse bir gün bu tarafta da sanki yağmur yok gibi.
Var var. Burada hiç yağmur eksik olmuyor ki.
Var mı? Yağmur eksik olmuyor. Maşallah her yer çayırlar, sarı sarı çiçekler açmış artık tarlalarda.
Her sene standart ha hiç.
Evet. Kızlar ben şöyle Sherlock'la geldim. Allah razı olsun buradaki kardeşim de çok iyi ve çok çok yardımcı oldu. Şöyle buranın bir sürü yeri var. O gün bize özel olarak kapatacak burayı. Yemeklerde de anlaştık. Bana menü kartı çıkaracak. Hani diyelim ki 2-3 menü olacak. Aynı fiyatta olanlar. İnsanlar sevdiği ne varsa onu seçip yiyecekler. Şöyle bu bir bölümü. Hani ben düşündüm ki şöyle karşıya falan işte dekor masasını koyarız.
Evet. Bir bölümü mü kullanacağız?
Yok, bütün bize kapatacak burayı.
Ne kadar? Ha.
Hayır, yok fiyatı çok, sadece yemekleri ödeyeceğiz dedi.
Hı?
Tamam.
Gel.
Şeyler de çok uygun.
Ha şey.
Lokala para almıyor.
İyi. Yani sadece yiyecekler.
Dedi sadece yeme içme.
Evet.
Buraya gideyim o zaman.
Onu da gayet iyi.
Anne, anne.
Hey.
O zaman buraya gideyim.
Sen evet şu bir yere dedim ki hani kadınlar biz burada oturur, siz erkekler önde oturursunuz.
Yok koca yer zaten. Nerede oturuyorsun otur.
He, bir sürü yer yani bayağı tertemiz ve güzel de silmiş, çok beğenecek.
Bu güzel ki mekan. Burası çok güzel.
<laughs> Valla çok güzelmiş. En azından benim üzerimden büyük bir yük kalkacak ya. Sen beni çeksene, ben böyle göster.
Ben çekeyim seni de tripodu nerede buldun?
Buldum işte, yere düşmüş.
Ben acıktım.
Nerede?
Acıktım, yemek yeriz birazdan.
Buraya oturayım.
İşte şu şekilde masalarda çok güzel, sandalyelerde.
Gel.
Sizlere de fikir olsun kızlar. Burası hiç uzak değil.
Çok yakın.
Tittmoning'de. Hani Salzburg'a belki az uzak düşüyor ama gerçekten temiz ve aileli bir yer.
Yo.
Çok güzel. Yani şu gel diğer yerlerini de göstereyim. Azat gel öbür tarafa gidiyoruz.
Narin sen tutsan mı onu?
Burada oturmuyoruz.
Hı? Gel. Sen git siparişleri ver, ben geliyorum.
Ne istiyorsun sen?
Ben salata yiyeceğim. Azat da pizza, geçenki zeytinli pizzadan yap. <laughs> Ve şöyle lokal içi işte burada WC'leri var. Baya güzel. Yani bütün her yer bize ait olacak. Herkes istediği yere oturabilir. Şöyle de oyun alanı var işte, ne bileyim. Gençler şu an burada bak hala. <laughs> Şöyle dart mart var. Hani güzel. Şu ön tarafı da var dediğim gibi, kocaman yer. <laughs> Yani baya baya ferah ve geniş. Güzel olur. Simişçim izlersin burayı. Burası da böyle barı. Hani yani erkekler burada oturabilir, dışarıda oturabilir. İstedikleri yerde oturabilirler. Ve çok güzel burası. Gerçekten çok güzel.
Açacağım yumurtayı.
Öyle. Numaramı da verdim. Oğlan beni arayacak. Menü çıkaracak bize. Mesela diyelim aynı fiyatta, Can'a anlatayım. Can yok diyor burada, zaten dışarıdaydı. Mesela diyelim 2-3 çeşit yemek çıkaracak aynı fiyata ve herkesin önünde o karttan olacak.
Ana şey.
Ne istiyorlarsa ona göre pişirip verecekler. Hani güzel. Öyle. Şu an biz de yemek siparişimizi verelim. Yemek yiyelim. Ondan sonra gideriz. Azad'ın meşhur zeytinli pizzası. <laughs> Ama gerçek çok güzel yapıyorlar kızlar. Buranın yemekleri çok çok lezzetli. Ki biz geçen geldiğimde de zaten söylemiştim. Gayet güzel yapıyorlar yani.
Lezzetli.
Değil mi? Çok güzel. Hadi gel ye.
Hmm.
Onu bırak. Hadi gel pizzanı ye. İçeceğin de orada hadi. Şimdi bizim yemeğimiz de gelir.
Gel.
Ben salata söyledim. Öğlen yemeği olarak zaten. Normalde dışarı çıkmasaydık öğlen yemezdim.
Dikkat et.
Akşam yiyecektim ama.
Ha ha ha
Şimdi salata.
Gel.
ha ha.
<laughs> Üfür üfür.
Türkaylı döner.
Ha, Türk döneri mi?
Yok, Türkay adı.
Ha, ismi adı Türk. Bak sucuklu döner, peynirli her şey içinde var can maşallah.
Her şey var. Kezi peynir var. Sucuk var. Et var. Ben varım bir de.
Sos var. Evet ama en güzel yemek benim.
Senin ağzın içini bir de.
Vallahi.
Hı?
Ben da bu da etli döneyim.
Baksanıza ama her zaman sağlıklı yemekler güzel, servislerine de bayılıyorum zaten.
Değil mi?
Sayı domatesi.
Servisler çok güzel.
Rümeysa gibi gelsin de onları buraya yemeğe getireyim. <laughs> Onlar hep bizi götürüyor, ben de onları buraya getireyim. Hadi bakalım, herkese afiyet olsun.
İyi mi? Çok güzel sayı domates.
Evet, hepsini yiyebilirsin Azat. Benden de yiyebilirsin.
Gel gidelim.
Hadi gidelim. Can gelsene. Hadi gel babi.
Ne gidelim ben?
Tamam hadi sür çabuk, araba yokken geçelim.
Bırak.
Şöyle kısa bir Lidl'a gelelim hemen. Ufak tefek bir şeyler alayım. Zaten gideceğiz ya. Sadece ketçap, mayonez falan bitmiş. Yoğurt. Böyle birkaç bir şey alayım gelmişken.
Bak da güzel.
Evet.
Anne, bana.
Nerede?
Yani küçücükler daha bunlar bayağı bir. Bak çiçek miçekler gelmiş.
Biraz büyümüş olsa.
Viyana'dan gidim geleyim de alalım artık.
Biraz büyüğünü almak istiyorum.
Anne, anne, anne,
Hani tam biraz.
Hey,
anne,
He?
hey, hey.
anne, anne, anne.
Sen babiye söyle, babiye söyle.
Gel, gel.
Geliyorum bir dur, çiçeklere bakayım geliyorum.
Şöyle şeyler, aa bak tohum patatesler gelmiş. Şu lilalar da çok güzel oluyor. Artık dediğim gibi Viyana'ya gideyim geleyim de kızlar. Ondan sonra şey alırız artık. Aa, şu çiçekler gelmiş. Evet kızlar, eve geldik. Hemen orada kısa bir Lidl'e uğradım. Ufak tefek bir şeyler aldım. Hani dediğim gibi zaten bir iki güne Viyana'ya gideceğiz geri. Oradan geldikten sonra artık büyük alışverişe giderim. Şöyle bir tane zeytin aldık. <laughs> Azat aldı daha doğrusu. Dedi zeytin alalım. İçecek aldı. Yoğurt aldım. Şöyle ketçap, mayonez. Şu iki tane şöyle cipsten aldım. Bebekli arada istiyor. Değil mi bu? Az da ocağımı kırıyordum. Heh. Şöyle domates aldık bir paket domateslerden. Vegettam olmazsa olmazım. Meyvelerden aldık. Elma var. Mısır almış. Bunu Azat aldı. Sarayla ikisi mısırcılar çünkü. Bir tane de süt aldım kızlar. Restoranda gerçekten çok çok güzeldi. Her zamanki gibi salatası muhteşemdi. Menüye o salatayı da kat dedim. Çünkü kızlar biliyorsunuz ağır yemek istemezlerse o tavuklu salatadan yiyebilirler diyette olanlar, yani benim gibi olanlar. Çünkü çok lezzetli gerçekten. Koy bir de o koca tabak küçük tabaktı. Demek büyük tabak sipariş etseydim acaba ne kadar büyük olacaktı Can. Yani zaten yeterince zor bitirdim. Altta da biraz kaldı hatta, yiyemedim. Ama dediğim gibi sosu, salatası çok lezzetliydi. Öyle. Bakalım bir gün içerisinde daha ne yaparım mı? Videoyu biraz sonra kapatır mıyım bilemiyorum. Çünkü daha hala çamaşırla uğraşıyor. Bir halledeyim, ondan sonra geri görüşürüz olmazsa. Oh, beyazlar da yıkandı mis gibi. Hemen kurutmaya atayım, bunlar da kurusun. Son iki makine <laughs> kaldı kızlar Allah'ın izniyle. Bu arada ben de makineyi boşalttım, yıkanmışlardı. Geri kalan bulaşıkları falan koydum işte. Öyle yani havuzun içini falan temizleyeyim, sürteyim. Azat da uyumadı. Öğlen uykusuna bile girmedi bu çocuk bugün. Evet kızlar, mutfağı da topladım. Bulaşıklarını yerleştirdim, yerine koydum. Aslında temizlik yaparken izlemek istiyorsunuz da o kadar uzun sürer ki. <laughs> Video bir de gerçekten evin boş olması lazım. Hani böyle bir temizlik videosu çekiyorsan evde benim yalnız olmam lazım. Kamerayı da oraya indireceğim, siz de izleyeceksiniz. Ama işte öyle bir imkanı da artık ne zaman sağlarsam o zaman size temizlik videosu çekeceğim inşallah ama şu an çok zor. Bir canın boş olması lazım ki Azad'ı götürecek. Bir de artı evin halkı da olmasın. Vallahi iş yaparken ben hiç sevmiyorum evde biri olsun. Yoksa her biri bir odadan çıkıyor, her biri bir şey diyor. Kafan karışıyor. İşini bir yarım saatlik işin oluyor, 2-3 saatlik iş.
Neyse ama size öyle bir video çekeceğim kızlar, söz veriyorum. Sara akşam yemeğini bir işte dedi mi? O işte idi. O da dedi ki bana şu makarnadan yap dedi. Şöyle bir sosum var hazır, yani sos.
Anne ben
Bununla beraber makarnayı haşlayıp bu sosla birlikte böyle bir çevireyim yesin. Biz zaten dışarıda yemiştik.
bunu yiyeceğim.
Simiş bilmiyorum yer mi yemez mi? O yemiş herhalde de.
Hepini.
Yerse yer. Dur anne sen tabağa koysun onları.
Hepini.
Tamam mı paşam?
Ama o yiyeceğim.
Öyle dökülür ama. Hadi götür. Hadi götür ye öyle hadi.
İçinde kırmızı yok.
Hı, dikkat et dökme yere.
Ama siyah kırmızı yok.
Öyle hadi kızlar, bunu da bir hemen bir yapayım da ondan sonra görüşürüz. Bari şöyle az bir şey de renkli biber doğrayayım da içine biraz makarnaya renk katsın. Sıvı krema olsaydı güzel olurdu ama sıvı krema yok. O yüzden sade su katacağım içerisine. O zaten sosu kremalı gibi. Bu sos zaten şey bir kıvamı var kızlar. Böyle katı bir kıvamı var. Makarna da ha. Şöyle güzelce bir haşlansın. Hemen süzüm o tavanın içerisine geri o tencerenin içinde sosunu hazırlayayım. Bir de ona mı tencere çıkarayım anam? Bulaşık bulaşık bitmiyor zaten evde. Bilmiyorum, makarnayı biraz fazla koydum. Simişin sağ solu belli olmaz. O kesin yer. Yemiyorum diyor da şu an. Makarna pişti mi o mutlaka yer. Oo, hiç affetmez vallahi. Şöyle bir...
Bana bana. O mantı.
Evet, Azat Usta mantı yapıyormuş. Bana mutfakta bugün yardım ediyormuş. Öyle dedi.
O mantı o kucakta pişiyor.
O kucakta. <laughs> Ocak ocak Azat, onun ismi Ocak. Kucak.
Kucak.
Evet. Sen de yiyeceksin mi mantı? Ha, doğru. Sen şeyde pizzanı yemedin fazla.
Anne, anne, anne ben bunu yedim tuzluydu. Ben bunu yedim tuzluydu.
Ha. Sevmedin mi cipsi?
Biraz yedim.
Ha, biraz yedin. İyi o zaman. Neyse bir makarna pişsin, azıcık makarna yersin daha karnında yer varsa. Değil mi? Kızlar Pablo orada duruyor, korkuyorsunuz da korkmanıza gerek yok. Çok soruşturdum. Veterinere falan da yazdım, sordum. Gayet normal diyor. Kediler zaten en uçta durmayı seviyorlarmış. Çünkü ben de İstanbul'da nereye gitsem kaçıncı kat kediler orada kenarda duruyorlar ve çok videolarda görüyoruz zaten.
Anne havalandırı açsana.
<laughs> Ama korkmayın yani, düşmüyorlar. O sadece etrafı izliyor. Yani bizden akıllılar.
Anne, anne havalandırıyı aç.
He. Havalandırmayı açarsam ablalara ses gitmez o zaman.
Ne?
Vu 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 ses yapıyor ya. <laughs> He.
Bak işte onlar abone yaştı arkadaşlar.
Arkadaşlar gördünüz işte onlar ablanın ilaçları Sara Simiş'in
Ama onlar ama abla yaşmıyor onu.
Ay, içecek iyileşecek burnu.
Ama elektrik o.
Ha tamam anladık.
Dur göstereyim.
Neyi göstereceksin?
Elektrikli göstereyim. Bak elektrikli.
Ha.
Elektrikli.
Tamam elektrikliymiş o.
Ve elektrikli.
Neyse biz makarnamıza bakalım. Makarnamız haşlandı herhalde. Hemen süzüyoruz ablaları. Süzüp geri geliyoruz. Haşlansın kader. Kader artık. Biz artık havalandırmayı kapatalım mı?
Işık açtım ben.
Evet kızım. Şöyle.
Arkadaşlar bu ışık bizim ışığımız, o tencerenin ışığı.
<laughs>
Tencerenin ışığı.
Evet bu ışık bizim ışığımız. Tencerenin ışığı.
Ama pişti galiba.
Dur dur pişmedi. Azıcık onlar kavrulsun hemen sosunu döküp makarna içine dökeceğim hadi.
Ama ben dökeceğim sosunu.
Tabii ki ama biraz beklemen lazım. Bunlar bir güzelce biraz kavrulsun.
Dur, şimdi dökeyim sosunu. Dökeyim şimdi dökeyim mi?
Yok biraz beklemen lazım. Azıcık bir biberler ölsün. Şöyle biraz da sevdiğimiz baharatlardan döktüm içine.
Anne ama biraz, anne ama biraz şey yapayım.
Tamam.
Biraz şey yapayım.
Biraz dereotu, kekik attım içerisine. Ondan sonra sosunu döküyoruz.
Ben dökeceğim.
Al sen dök, al sen dök. Dök içine.
Anne.
Hı.
Bu da bu ne kadar
Döktüm.
Biraz da su.
sence?
Ne kadar?
1300 euro.
Oh. Sara deli misin? Onu ancak kendi sözüne alırsın.
Kiralasam mı? Değil mi?
Anne ne? Anne.
Anne yalan bu beni dolandırıyor. Bir haftada sende diyor.
Doğrudur o hızlı kargoyla uçakla gönderiyorsa o yüzden. De ki tracking numarası var mı?
Bak ilk para yolla diyor. Vallahi dolandırıcı.
Anne.
Tamam de ki tracking numara var mı?
Anne.
O ne?
Kontrol numarası var mı de. Hani elbiseyi gönderirse kontrol edebileceğim mi de. Bence PayPal'dan yapalım, o bizi dolandırdı mı PayPal paramızı veriyor.
Asla.
Ya PayPal parayı hiç. Mesela böyle şeyleri mesela bir yerden bir şey alacaksanız var ya.
Da.
Dur Azat ablalara bir şey anlatayım ondan sonra aç. PayPal'dan yapın. Eğer firmalar evet.
Ama o PayPal'dan yapın. Onu PayPal'dan yapın. PayPal.
Firmalar sizi dolandırırsa PayPal paranızı geri ödüyor.
O PayPal'a siz doyandı.
Anne bak diyor ki Western Union Ria o da MoneyGram.
Yo PayPal de, via PayPal de, ich hab PayPal de. Western Union dolandırsa da parayı alamazsın. Nasıl fena.
Anamı parayı alamazsın. Çok yasak.
Evet şimdi hemen makarnayı içine döküyoruz.
Yoksa
Bak en son numarayı yazmış diyor. Benim de geçen pazar
ben sana servis yapacağım.
Sen de geliyor.
Ama yok mu anneannesi?
Ama o servise arkadaş. Pişti mi o artık?
Hı hı.
Koca kapat. Ben koca ışığı kapatıp geliyorum.
Videoyu kapatsana.
Dur, video kapatıp sonra göstereceğim.
Arkadaşlar, o belki pişti.
Evet, mantımız hazır. Çok lezzetli duruyor.
Anne, bu tadına bakayım mı?
Tabii ki Sara pek hoşnut olmadı. Dedi niye tavuk da katmadın içine?
Anne, şey tadına bakayım.
Tavuk da vallahi acele yaptım. Dedim hiç gerek yok. Sade zepseli yesin böyle. Ben de bu videoyu bu şekilde burada kapatıyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Yarınki videoda da görüşmek üzere.
Değişi deneyim.
Bay bay de Azad'ım.
İşi ne kadar da işi.
<laughs> Azat da tadına bakıyor bu arada eşyalara. Sana da tabak koyayım, seninki de soğusun, tamam mı?
Hı hı.
Hadi bakalım, bay bay.